PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sitemizi tamamlamıştık. Admin panelimizi de yapmıştık. Admin panelimizi oluşturmuştuk. Kullanıcı girişi şifremizi vermiştik. Şifremizi girdiğimizde giriyorduk admin panelimize. Girmezsek, eğer yanlış girersek hata sayfamıza yönlendiriyordu. Artık sitemiz tamamlandı arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte ne yapacağız? Hostingimizi atacağız arkadaşlar. Bu dersimizde sitemizi hostingimize atacağız ve tamamlayacağız hostingimizde birkaç ayarlı sitemizi. Şöyle bir F12'ye basalım. Bir sitemize bakalım. Herhangi bir hata var mı? Bir şey var mı? Gördüğünüz gibi ana sayfamız çalışıyor. Buralarımız, şu kategorilerimiz çalışıyor. Eğer varsa kategorimizde bir şey gösteriyordu bize. Yoksa göstermiyor tabii ki. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Şu anlık. Ana sayfamıza tıkladık. Gördüğünüz gibi geliyor. Evet, şura birazcık taşmış. Artık bunu nasıl yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Şu div, içerik divinin yüksekliğini arttıracaksınız. Zaten bu derse kadar geldiyseniz artık onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, resimler sayfamız vardı. Resimlerimiz, evet, şurada bir hata olmuş. Onu düzelteceğiz. Resimlerimiz çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Onu düzeltelim. Ne hatası varmış? Evet, onu bir düzeltelim arkadaşlar. Evet, record set'te bir hata oluşmuş. Ne sayfamızda? Resimler sayfamızda vardı hata. Başka ne sayfamızda var? Şöyle bakalım bir daha. İletişimde de var mı aynı hata? İletişimde de aynı hata varmış. Orayı da düzeltelim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. İletişimlerde record set hatası veriyor Dreamweaver. Yani elle yapmadığımız için, kodları kendimiz yazmadığımız için böyle hatalarla karşılaşabiliriz. Şöyle yapacağız. Makale detay.php sayfamı açtım. Şöyle şu kısmı şöyle şuradan şöyle yukarıya kadar aldım arkadaşlar. Ctrl C ile kopyaladım. İletişime geliyorum. Kod bölümüne geçiyorum iletişimde. İletişimde de aynı hata vardı. Şöyle yine şu kısımdan Doctype'ın üzerinden şuraya yapıştırıyorum. CTRL V ile yapıştırıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Resimlere de aynısını uygulayalım. Şöyle yukarı çıkalım. Şu kısımdan şöyle şurayı CTRL V ile yapıştırayım. Ctrl S ile kaydedeyim. Bir şimdi bakalım. Yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Çalışıyor. Resimler sayfamız peki nasıl? Evet, orası da çalışıyor. Tıkladığımızda bizi götürüyor makalemize. Evet, şu anlık herhangi bir sorun yok. Şimdi hostingimize bağlanacağız arkadaşlar. İlk hosting Bağlantınızı yapacaksınız. Heyecanlı mısınız bilmiyorum. <laughs> Evet, FileZilla programıyla bağlanacağım arkadaşlar. FileZilla programıyla. Fakat tabii şifremi falan görmeyeceksiniz. Hiç heyecanlanmayın. Buraya diyelim ki sunucu dediği yere genelde size verilen FTP şifresi. Bizde aldıysanız zaten her şeyi açıklanmış bir şekilde gönderiyoruz size. Bizden alan arkadaşlar biliyordur. Sunucu kısmını ise buraya sunucu kısmına diyelim sitenizin ismi, ne bileyim ilksitem.com diye bir site aldınız. İlksitem.com, ilksitem.com diye yazıyorsunuz buraya. Ya da size verilen FTP adresini oraya yazıyorsunuz. Bunlar gizli bilgilerdir arkadaşlar. Sadece siz görüyorsunuz bunları. Kullanıcı adına ise size verilen kullanıcı adını yazıyorsunuz. Kullanıcı adınız da söyleniyor size. Ne bileyim, mesela diyelim Ahmet diyelim. Ahmet diyelim. Ondan sonra parolanızı yazıyorsunuz bu kısmında. Parolanızı yazıyorsunuz. Ben sallıyorum şuraya bir şey. Herhangi bir şey yazmadım. Sonra hızlı bağlan deyip bağlanıyorsunuz. Port yazmanıza gerek yok. O otomatik olarak tanımlıyor. Şuraları sileyim. Böyle bağlanıyorsunuz. Fakat ben yeniden bağlan yazacağım. Yani daha önce bağlandığım için tekrar bağlanacağım. Nereye atacağım bunları arkadaşlar derseniz, şu an bağlantıyı yapıyorum. Yeniden bağlanıyorum. Bunları benim kendi domainim olan oguzhanmemis.com'a göndereceğim arkadaşlar. Şu an içi boş. Ben boşalttım içini. Oğuzhan Memiş, oguzhanmemis.com. Evet, oguzhanmemis.com. Evet, admin paneline girdi. Admin paneline girmeyecektik. Şöyle kapatayım şunu. Tekrar yazayım. Oğuzhan Memiş. Oğuzhanmemiş.com. Evet, .com'a. Gördüğünüz gibi içerisi boş. Herhangi bir şey yok. İçerisinde herhangi bir şey yok şu anlık. Şimdi atacağım. Nasıl atacağız onları? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Öncelikle bizim dosyalarımızı WAMP'ın içerisindeki www root klasörümüzün içerisindeki dosyalarımızı atacağız arkadaşlar. Dosyalarımızı atacağız. Şöyle yapacağız. Www root, şu www root dedikten sonra neredeydi? İlk sitem. İlk site. PHP hocam ilk site değildi. PHP hocam ilk siteydi. Evet. PHP hocam ilk site. Dosyalarımızın hepsini atacağız arkadaşlar. Peki onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İsterseniz buradan şöyle tutup hepsini atarsınız. Dosyalarınızın hepsini. Nereye atacaksınız? Www root'un içerisine arkadaşlar. Bağlandıktan sonra www root'un içerisine atacaksınız. Ya da public HTML'in içerisine de atsanız aynı sonucu verecektir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Biz www root'un içine atalım. Evet, şöyle yukarı çıkalım. Evet. Neredeydi? Web hocam değildi. PHP hocam ilk site. PHP hocam ilk site. Şöyle buradan da seçip şöyle seçip hepsini karşıya gönderebilirsiniz. Şuradan tutup sürükleseniz de aynı sonucu yaşayacaksınızdır. Ben şöyle şuradan seçeyim tüm dosyalarımı. Seçtim. Evet, şimdi hepsini karşıya göndereceğim arkadaşlar. Karşıya göndereceğim. Karşıya gönderdim.
Evet, dosyalarımı aktarıyor şu an. 605 tane dosya. O dosyaları aktara dursun. Biz de diğer işlemlerimizi yapalım. Diğer işlemlerimiz neler? Diğer işlemlerimiz bizim WAMP server'ımızdaki MySQL veri tabanımızı çıkarmak, dışarı almak. phpMyAdmin'e tıklıyoruz. Evet, phpMyAdmin'e tıkladık. Localhost'umuzun phpMyAdmin arkadaşlar. Domainimizin, hostumuzun phpMyAdmin'i değil bu. Evet, tıkladıktan sonra verilerimizi dışarı alacağız. Sizde farklı görüntü olabilir. Sorun değil. Sürüm farkından. Bunu defalarca söyledim. İlk sitem, ilk bağlantımdı sanırım. Evet, tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Bu veri tabanlarımızı alacağız arkadaşlar. Bunları alacağız. Peki nasıl yapacağız onu? Şöyle üçüne tıklıyorum. Üçüne tıkladıktan sonra dışa aktar diyorum. Dışa aktar. Dışa aktara tıklıyorum. Dışa aktara tıklayarak hızlı diyelim. Önemli değil. Biçimi, burada biçimler var. Buradan SQL'e tıklıyoruz arkadaşlar. SQL'e tıklıyoruz. Git diyoruz. SQL'e tıkladıktan sonra git diyoruz. SQL'e tıkladıktan sonra git diyoruz. Şimdi nereye kaydetti? Direkt otomatik olarak kaydetti. Sanırım masa üstüne mi kaydetti? Ya masa üstüne kaydetmiş. Şimdi nereye kaydettiğini bulurum ben. Ctrl C ile indirilenlere bakıyorum. Klasörden klasörü göster diyorum. Evet, buraya kaydetmiş. Ctrl X ile kesiyorum. Masa üstüme atacağım bunu. Ctrl X ile kestim. Masamın üzerine, masa üstüne atacağım bunu. Şöyle yapacağım. CTRL V ile yapıştırdım. SQL'imi direkt bana çıkardı. Veri tabanımı aldım şu an. Şu veri tabanım. SQL veri tabanım. Bakalım atmış mı? Evet, şu anda göndermiş hepsini. SQL'imi hostingime de entegre edeceğim. Şimdi bakalım oguzhanmemiş.com'a. Gördüğünüz gibi yeniliyorum. Evet, yeniledim. Gördüğünüz gibi hatalar verdi. Bu hataları neden verdi arkadaşlar? SQL'imizi göndermediğimiz için, veri tabanımızı göndermediğimiz için veri tabanımızı göndermemiz gerekiyor. Şimdi veri tabanımızı göndereceğiz. Nasıl yapacağız onu? Onu da şöyle yapacağız. oguzhanmemiş.com benim sitemin admin paneline girdim ben. Bu benim sitemin admin paneli. Sizin alacağınız, bizden alacağınız admin paneli de aynen böyle olacak. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Girdikten sonra buradan çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. E-postaydı, tercihler, dosyalarınızı aktarma, grafiklerinize bakma, engelleme kişileri, istemediğiniz kişileri, kimler girmiş, hangi bilgisayarlardan girmişler, hangi ülkeden girmişler, IP numaralarını, her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Bayağı geniş bir kontrol paneli arkadaşlar. Hani herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. İlk girdiğinizde de slide şeklinde size gelecek. Benim kendi kullandığım da bu arkadaşlar. Farklı bir şey kullanmıyorum. phpMyAdmin'e tıklıyorum. phpMyAdmin'e tıkladım. phpMyAdmin'e tıkladım. Buradan Veri tabanı oluşturmanız gerekiyor öncelikle tabii ki. Veri tabanı oluşturacaksınız. Onu da göstersem mi? Göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bir veri tabanı oluşturmanız gerekiyor. Onu da şuradan yapacaksınız. Veri tabanlarına geliyorsunuz. MySQL veri tabanına tıklayabilirsiniz. MySQL veri tabanlarına tıklıyorsunuz. Buradan bir isim verip veri tabanı oluşturuyorsunuz. Ben buraya geçeyim. Burayı güvenlik nedeniyle geçmem gerekiyor aslında. Ama anlatayım arkadaşlar. Sorun değil. Yani ne olacak? Oğuzhan Memiş, mesela Oğuzhan'ım diye bir evet arkadaşlar, anlatmaya karar verdim. Burada güvenlik sorunları yaşayabilirim diye düşündüm anlatırsam şu görüntüyü çekerken. Fakat sansür uygulayacağım bazı yerlere. O yüzden her yeri göremeyeceksiniz. Buradan veri tabanını oluşturacaksınız. Diyelim ki Oğuzhan'ın buradan sonra bir isim yazacaksınız. İsminiz diyelim ki ne olsun? İlk SQL diyelim. İlk SQL diyorsunuz. Veri tabanını oluştur diyerek veri tabanınızı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra geri gelip veri tabanlarından buradan veri tabanlarınıza bakıyorsunuz. MySQL veri tabanları diyorsunuz. Buradan kullanıcı oluşturduğunuz kullanıcı adını oluşturduğunuz kullanıcı maalesef arkadaşlar MySQL veri tabanı oluşturmayı güvenlik nedenleriyle anlatamıyorum. Fakat hostingi bizden alan arkadaşlara özel videolar göndereceğim. Şu an anlatamam o kısmı çünkü güvenlik sorunu yaşarım eğer orayı gösterirsem size şu an. Onu da aslında kolay bir şey, herhangi bir sorun yok. MySQL veri tabanı oluşturuyorsunuz. MySQL veri tabanı oluşturup şöyle yapacağız. Mesela benim MySQL veri tabanım neymiş? Pardon, burası değil. oguzhanmemis.com şurası. Benim phpMyAdmin'im bu arkadaşlar. Veri tabanım adı Oğuzhan'ım Hilful arkadaşlar. Aslında bunu söylememem gerekiyor size onu da. Ama önemli değil. Veri tabanım bu. Benim veri tabanım. Bir de kullanıcı adım ve şifrem var. Onları birbirine eşleştiriyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz, kullanıyorsunuz arkadaşlar. Fakat size söyleyemeyeceğim. Maalesef oraya gösteremeyeceğim. Hosting'i bizden alan arkadaşlara göstereceğim onları arkadaşlar. Şimdi ben şu veri tabanlarını siliyorum benim. Eskiden kalma veri tabanları. Onları sileceğim. Evet, şuradan silme neredeydi silme? Şuradan hepsini seçtikten sonra şöyle Bulamadık. Şuradan kaldır diyeyim. Tamam diyorum. Kaldırdı. Şunu da kaldır diyeyim. Tamam diyorum. Şuradan kaldırıyorduk aslında. Boşalt. Neyse şuradan da kaldırayım. Evet, kaldırdım. Burayı da kaldırıyorum. Kaldırdım. Şimdi sürüm farkından değişik tablolar oluyor sürekli buralarda. O yüzden değişiklik oluyor sürekli. Ama hemen hemen aynıdır. Dediğim gibi hostingi bizden alan arkadaşlara özel videolar göndereceğim. Nasıl yapıldığını dair. Fakat diğer türlü gösteremem çünkü güvenlik sorunu yaşarım. Hani olur da birisi indirir sitemi ya da şifrelerimi görür, herhangi bir şey yaparlar. O yüzden burası önemli bir bölüm arkadaşlar. Geçelim peki. Masaüstümüze indirmiştik SQL'imizi. Local'ımızdan aldığımız SQL'i masaüstümüze indirdik. Şimdi onu buraya entegre edeceğim arkadaşlar. Hemen entegre edeyim bunu. İçe aktar diyorum. İçe aktar dedim. Dosya seçe tıklıyorum. Dosya seçe tıklıyorum. Buradan masaüstüme geliyorum arkadaşlar. Masaüstüme geldim. Masaüstümden SQL'i buluyorum. SQL. Neredeydi SQL? Evet, şurada. İlk sitem bağlantım SQL. Bunu aç diyorum arkadaşlar. Aç dedikten sonra git diyerek entegre edeceğim. Git diyerek entegre edeceğim. Şu an entegre etti gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun yaşamadım. Her şeyim duruyor. Şifrelerim bilmem neyi falan. Evet, şimdi bakalım oğuzhanmemiş.com. Tekrar yenileyelim. Evet, yeniledim. Yine hatalar yaşadık. Neden hatalar yaşadık? Çünkü bağlantımıza connections bağlantım.php diyor. Home public. Onu bulamamış. Using password. Bir de şifre vermemiz gerekiyordu tabii ki. Şifremizi de ben gireceğim. Videoyu durduracağım. Şifremi vereceğim. Oraya da güvenlik nedeniyle gösteremeyeceğim sizlere. Fakat dediğim gibi alan arkadaşlara göstereceğim. Bizden hosting alan arkadaşlara özel video hazırlayacağım. Onun için bayağı uğraşarak özel video hazırlamam gerekir. Onda da dikkat etmem gerekiyor güvenlik ayarlarına. Evet, durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemi attım. oğuzhanmemiş.com attım. Şu an çalışıyor. Herhangi bir sorun yaşamıyorum. Resimlerim, iletişim sayfam hepsi çalışıyor. Hiçbir sorun yaşamadım. Dediğim gibi arkadaşlar, çok fazla güvenlik önlemi almam gerekiyor o videoyu hazırlamam için. Hosting'i alan arkadaşlara ayrıntılı bir video göndereceğim. Hosting'in içerisinde tanımlı olarak gelecek sizlere. Şöyle bir bakalım. Action Script'e tıkladığımızda geliyor. Herhangi bir sorun yok. Bir de admin panelimize gitmeye çalışalım. Resimlerimizin efektleri çalışıyor mu? Resimlerimizin efektleri de çalışıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir sorun yaşamıyoruz. Evet, hiçbir sorun yaşamıyoruz. Bir bakalım admin panelimizden bir makale daha ekleyelim. Son makalemizi ekleyelim buradan. Oğuzhan Memiş dedik. Neredeydi Admin şeyimiz admin panelinin içinde admin böyle giriş yapacaksınız arkadaşlar. Admin paneli, admin paneli, admin paneli dedikten sonra şöyle parantez koyuyoruz. Admin paneline girmeye çalışalım. Hata verecektir büyük ihtimal. Girdirtmeyecektir. Evet, gördüğünüz gibi tekrar deneyiniz yazısı geldi. Evet, buraya şifremiz gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Buraya da şifreleyelim. Şu an görmeyin şifremi. Şifremi görmeyin. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Neydi orası? Admin panelinin içi, admin kontrolünün içerisinden index.php'ye geliyorum. Şunu seçiyorum. Şunu password yapıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Şimdi bunu tekrar göndereceğim arkadaşlar. Bunu göndereceğim. Şöyle neredeydi? Admin kontrolünün içerisinden şuraya da admin kontrolü seçiyorum. Şöyle index.php'yi gönderiyorum. Tamam diyorum. Evet, şimdi yenilersem sanırım şifremi göstermeyecektir. Evet, yenilediğimde göstermiyor. Evet. Şöyle. Evet, ben değiştirmiştim. Derstekiyle aynı değil arkadaşlar. Boşuna denemeyin. Evet, giriş yapıyorum. Giriş yaptım. Evet, olmadı. Evet, şöyle şurayı. Evet, şifrem bu değilmiş. Şifrem neydi? Evet, tekrar yazıyorum. Evet. Evet. Evet, bu oldu. Şifrem buymuş gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane makale ekleyelim. Bir tane makale ekleyelim. Buralarda session sorunu olmuş. Onları önemli değil. Yine ekleyecektir. Herhangi bir sorun yaşamayız buralarda. Fakat isterseniz düzeltiriz. Şu an sorun yok. Ekleyelim. Ne diyelim? İlk makalemiz. Şuraya ise vatana, millete hayırlı olsun diyoruz. Şöyle Ctrl C ile kaydettim. Kaynak bölümüne geleyim. Bunu yapıştırayım defalarca şöyle. Evet. Şimdi ama böyle de olmaz arkadaşlar. Çünkü kaydıracaktır bizim şeyimizi. Şöyle birazcık ASD MASD basılı tutayım. Şöyle şöyle bir şeyler yazayım. Ya da ilk vatana hayırlı olsun. Sadece kalsın vatana millete. Vatana millete hayırlı olsun diyoruz. Olsun dedik. Neyse, önemli değil yazı. Nereye gönderelim bunu da? Bunu da CSS'e gönderelim. CSS boştu. Evet, ama ana sayfamızda da gözükecek. Ekle diyorum. Evet, şu an ekledi sanırım. Herhangi bir sorun yaşamadı. Bunlar uyarı arkadaşlar. Uyarılar session'ları düzeltmemiz gerekiyor. Onlarla uğraşmayacağım. Önemli bir şey değil. Evet.
Buraya kadar geldiyseniz zaten onları da düzeltirsiniz. Şimdi bakalım oguzhanmemiş.com'a tekrar giriyorum. oguzhanmemiş.com'a. Evet, gördüğünüz gibi geldi. İlk makalemiz vatana millete hayırlı olsun. Çalışıyor. Sitemiz oldu, bitti. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, videoları kestim bazı bölümleri. O bölümleri kestim çünkü neden? Güvenlik sorunu yaşıyoruz. Özel bilgiler oralar. Peki nasıl olacak oralar? Dediğim gibi hosting alan arkadaşlara özel videolar hazırlayacağım ben. Özel video şeklinde göstereceğim. Maalesef arkadaşlar üzgünüm, oraya da göstermek isterdim fakat önemli bölüm oralar. Özel güvenlik isteyen bölümler. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Affedin, kusura bakmayın. Oraya kadar gösteremedim. Bir sonraki dersimizde de tabii ne zaman hazırlarım bilmiyorum. İletişim sayfamızda oluştururuz arkadaşlar. Böylelikle sitemizi tamamladık. Uzun bir birlikteliğimiz oldu. <laughs> Evet, 13 ders hazırladım sanırım. 13-14 ders. Böylelikle site yapmayı öğrenmiş oldunuz. Artık bir webmaster'sınız. Artık bir web tasarımcısınız. Artık bir programcısınız. Dediğim gibi siz artık bir kahramansınız arkadaşlar. Kendinize güveniniz gelmiştir umarım. Bundan sonra Allah nasip ederse daha geliştireceğiz kendimizi. Dediğim gibi ticaret siteleri yapacağız. Facebook'a benzer bir sosyal paylaşım sitesi yapacağız. Flash'lı siteler yapacağız. 3D programlarını göstereceğim. Photoshop'u göstermeyi düşünüyorum. Adobe Premiere, hepsini, Illustration, hepsini göstermeyi düşünüyorum. Tabii ki bize destek vermeye devam edersiniz arkadaşlar. Gösterdiğiniz sevgiden ve saygıdan, özellikle saygıdan, bazı arkadaşlarımız gerçekten saygısızlar. Onlara da yardım etmiyorum zaten. Saygı, sevgi gösteren arkadaşlarımın hepsine yardım etmeye çalıştım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Böylelikle sitemizi tamamlamış olduk. Son bir defa daha bakalım sitemize ve ayrılalım. oguzhanmemis.com'da gördüğünüz gibi güzel bir paylaşım yaptık arkadaşlar. Kendime uzun süredir site kurmamıştım. Yani sitem yoktu. Benim kendi sitem yoktu. Böylelikle sitemi de kurmuş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum herkese.